Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin Münir.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah iyidir abi. Ne olsun. Abi sana üç soru sorabilir miyim?
Buyur kardeşim.
Osman abi bak birinci sorumu soruyorum şu an.
Sor.
Abi kolektörler en ucuza nasıl alınır?
Canlar, büyük koleksiyon etkinliğine gelen collector kostümlerini en ucuz almak için yapmanız gereken birinci işlem ücretsiz jeton alanındaki görevleri tamamlamak. Oyuna giriş yaptığınızda bir tanesini otomatik yapıyorsunuz. Marketten herhangi bir eşya satın al. Elmas harcamanıza gerek yok. Savaş puanı ya da biletlerle birlikte herhangi bir şey alsanız bile yeterli oluyor. Elmas yükleme görevlerini yapmamız gerekiyor. yüz elmas yüklediğimizde elli elmas yükle ve herhangi bir elmas yükle görevlerini de yapmış oluyoruz. Ve geriye büyük koleksiyon etkinliğinde yüz elmas harcamak kalıyor. Onu da zaten birinci gün yapıyoruz. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Büyük koleksiyon etkinliği için sizlere tablo yaptım. Etkinliğin birinci günü etkinlikte on altı x çekilişi direkt yapıyoruz canlar. O da bize bin üç yüz elli beş elmas ya da şafak kristaline patlıyor. Bunu yaparken de biraz önce söylediğim yüz elmas harca görevini yapmış oluyoruz. Bu biletleri ne zaman toplayıp harcayacağınızla ilgili detayları uygulama yaparken söyleyeceğim. Şimdi gelelim tablonun diğer detaylarına. İlk gün on altı x çekilişi yaptıktan sonra etkinlik bitene kadar her gün etkinliğe giriyoruz. bir x'lik çekilişi indirimli bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. Etkinliğin son gününe kadar. Bu işlemi yaparak toplamda harcamış olduğumuz elmas ya da şafak kristali üç bin yedi yüz seksen oluyor. Çekilişleri yaparken ücretsiz jetonları da kullanacağız. dört yüz altmış beş ücretsiz jeton alıyoruz. Bu maliyette üç bin yedi yüz seksenden düştüğümüz zaman bir collector kostümünü maksimum üç bin üç yüz on beş elmas ya da şafak kristalini alabiliyoruz. En kötü durumda. Eğer şansınız varsa maliyet çok daha aşağılara düşebiliyor. Şimdi gelin hepsini uygulamalı yapalım. Etkinliğin birinci günündeyiz. Ne yapıyoruz? on altı x çekilişi direkt yapıyoruz. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu da altı. Kaldı on çevirme. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı canlar. on altı çevirmeyi yaptım. Tamam butonuna bastım. Bir sonraki günü bekliyorum. Çünkü yüz yetmiş elmas yerine bir sonraki günün çevirmesini indirimli bir şekilde seksen beş elmasa yapacağım. Ve bunu etkinlik bitene kadar yapmaya devam edeceğim. Bu etkinlikte çekilişler yaparken süper ödülleri bazen erken verebiliyor. Bu durum denk geldiğinde üç bin üç yüz on beşten çok daha aşağılara collector kostümünü alabileceksiniz. üç süper ödül açtıktan sonra ücretsiz jetonlarınızı toplamanızı tavsiye ediyorum. Bunları erkenden de toplayabilirsiniz ama benim mantığım bunları sonradan toplamak arkadaşlar. Nedeni de şu: ilk level'larda elmas maliyeti zaten düşük. O yüzden çevirebilirim ama bundan sonraki süreçte maliyet artacak.
Ve kostümün çıkma olasılığı daha fazla. Bu kısımda ben ücretsiz jetonlarımı kullanmak istiyorum. Tabi sizler isterseniz daha erken de kullanabilirsiniz. Arada çok da fazla bir fark olmuyor. Umarım istediğiniz collector kostümünü çok ucuza alırsınız.
Abi şu an ikinci sorumu da soruyorum.
Sor kardeşim.
Peki elmasları direkt gömersek abi bize kaça patlar kolektörle?
Büyük koleksiyon etkinliğinde collector kostümlerini direkt elması gömerek alırsanız ne kadar gider? Uygulamalı yapalım arkadaşlar. Şöyle devam, devam, devam. Hızlı hızlı gideceğim, uğraşmayacağım. Sağ taraftaki ücretsiz jeton olayını ikinci kostümü alırken yapacağız arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Başladığım elmas miktarını zaten gördünüz. Şu an son çevirmelere yaklaştık. Ananı erkenden attı. Böyle de şanslı olabilirsiniz. Bayağı bir erken çıktı arkadaşlar. Öyle böyle değil. Acayip kar ettik. beş bin küsur elmas vardı. Çok erkene çıkarttık lan. Tamam diyelim. Baksanıza üç bin küsur elması aldık. Eğer şansımız yaver gitmeseydi altı K'ya kadar harcayabilirdik. Biraz önce de söylediğim gibi ücretsiz jetonlara dokunmayacağım. Burayı sıfırladıktan sonra ikinci kolektörü alırken kullanacağım. Şimdi burayı topladınız diyelim. Burayı sıfırladıktan sonra burada görevler bir daha yenilenmiyor canlar. Bilginiz olsun. O yüzden ben şimdiden alma gereği duymadım. Şimdi sıfırlama işlemini yapalım. iki yüz elmasımızı burada bayılacağız canlar. Şöyle bir iki yüz elmasa bayılalım. Nathan'ı değil Nana'yı alacağız arkadaşlar. Şuradan seçiyoruz. Onayla diyoruz ve çevirmelere tekrardan başlıyoruz. üç süper ödül aldıktan sonra ücretsiz jetonların hepsini toplayacağım. Şimdi toplamayacağım. Evet, bir. Hızlı hızlı gidelim. Bir tane aldık süper ödül. Bir tane daha aldık. Hatta üçüncüyü de aldık. Ben şunları alayım arkadaşlar. Riske atmayayım. Yoksa sıkıntı olacak. Belki gelir filan. Hepsini topladım. dokuz yüz altmış beş şeylik çevirmeyi bedava yapıyormuşum gibi düşünebilirsiniz yani. Alice, aa, erken attı sanki. İnanmıyorum. Şafak kristali kullanacağız bundan sonrası için. Tamam. Bruno'yu en sona bıraktı arkadaşlar. Şunu şurada kullanalım. Bundan sonraki çevirmeleri heyecanı arttırmak için animasyonu atlayarak yapacağım canlar. Çok merak ediyorum. Burada da erken atarsa bizim için bayağı bir kar olur. İki tane çıkartmışız. Üçüncüyü çıkarttık. Hadi oğlum. Hadi lan. Bu elmas kalmadı.
Ananı. üç yüz on elması nereden bulacağımı gayet iyi biliyorum. Hemen çantama gelelim. Paketler kısmına gelelim. Şu aşağı inelim. Şu paket şafak kristali veriyordu. Bundan otuz bir adet kullanıyorum. Şurayı da otuz bir yapalım. otuz bire kadar seçtik. Al butonuna basıyoruz. üç yüz on şafak kristalini oradan aldıktan sonra şurayı seçip son collector kostümümüzü de almış oluyoruz canlar.
Abi bir de son sorumu sorayım, üçüncü sorumu.
Sor kardeşim.
Ve bundan sonraki aylarda hangi collectorler gelecek abi?
Minsitthar kolektörden sonra oyunumuza hangi collectorler gelecek? Nisan ayında Edith kolektörü göreceğiz. Alternatifleri Balmond collector ve Cyclops collector. Eğer Mobile Legends oyunu herhangi bir değişiklik yapmazsa Mayıs ayında Natalia kolektörü göreceğiz. Böyle bir anketi vardı. Anketin kazananı bu kostüm oldu ve bu kostüm collector olarak geliyor. Haziran ayında Aim'in collector kostümü gelecek. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi. Büyük bir ihtimalle bu olacak canlar. Hanzo kahramanı için böyle bir kostüm anketi yapıldı. Anketin kazananı bu üstteki kostüm oldu canlar. Hanzo kahramanının collector kostümünü yıllardır bekliyoruz ama hiç bu kadar yaklaştığını hissetmemiştim. Gelmesi an meselesi. Hanzo severlere hayırlı uğurlu olsun. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi Alpa kahramanına ilerleyen aylarda collector kostümü olarak gelecek. Buradaki Lancelot kostümlerinden birkaç ilerleyen günlerde oyunumuza gelecek. Bunlardan birisi collector kostümü olacak. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi de ilerleyen aylarda Cloud kahramanı için collector kostümü olarak gelecek. Önümüzdeki aylarda Alice kahramanı için collector kostümü göreceğiz. Bu ikisinden birisi olacak. Ekranda görmüş olduğunuz Lolita kostümlerinden sağdaki All Star etkinliğinden bedava alacağımız kostüm. Soldaki ise ilerleyen aylarda Lolita'ya collector olarak gelecek. Ve son olarak Fanny kahramanına ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi collector kostümü olarak gelecek ama gelmesi biraz zaman alacaktır. Canlar, fark ettiyseniz birçok collector kostümünden sizlere bahsettim. Bunların geliş sıralaması değişebilir ama ilerleyen aylarda oyunumuzda göreceğimiz collector kostümleri bunlar. Geliş sıralaması değişirse, söylediklerimin dışında farklı bir şeyler olursa lütfen bana kızmayın ama saymış olduğum bu kahramanlara collector kostümleri ilerleyen aylarda gelecek. Evet canlar, bu videoda bu şekilde, umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, buna benzer bilgilerden erkenden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.